Plan program yapalım. Gel şuraya, çök buraya.
Aynen.
Gel gel. Çök.
Aynen abi.
Çök buraya.
Abi bir yere dalmadan önce drone'umuzu çıkaracağız, tamam mı?
Tamam.
Drone'la adamları işaretleyeceğiz. Haritada kırmızı olan kısım kırmızıysa eğer, sende açık mı bilmiyorum. Kırmızıysa o bölgede insan var diyor. Tehlikeli diyor.
Hı hı.
O bölgeye drone yolluyoruz. Adamları seçince adamlar beyaza gösteriyor. Tamam, ondan sonra rahat rahat abi gözükmeden oyunun mantığını çöz. Ben az önce hepsini aldım mesela.
Plana sadık olacağız. Drone'umuz var. Drone'cu çıkarırsın.
Aynen.
İşaretlemeler yaparsın. Ben bazı işaretlemeler kaldırdım.
Aynen.
Sen de çoğu açık herhalde.
Ama
Sen helikoptercimizsin, tamam mı?
tamam. Tamam abi.
Sniper da var sende. Sniper aldın mı yoksa var mıydı?
Yok, var var abi. Bir sniper, bir tane de ağır makineli var bende.
Tamam, çok uzaktan vurabileceğim şekilde bende de bir sniper var. Bir tane de makinelim var benim de. Yani insanları uzaktan etkisiz hale tek tek getirebiliriz.
Aynen abi. Hadi başlayalım.
Tamam, başlıyoruz. Hadi let's go.
Hadi bakalım.
Helikopterci sensin. Ben muhtemelen kullanamam onu.
Abi, sıkıntı yok.
Altta işaret yanıyor bak haritada. Demek ki altımızda adam var değil mi haritada?
Aynen.
Öyle olunca.
Yok, şimdi kırmızı işaretler oluyor ya. Şu an kırmızı yanıp sönüyor.
Evet, mini map'te gözüküyor.
Gördün mü abi?
Evet, gözüküyor.
Evet. Evet. Onlar adamlar abi. O bölgede adam var diyor. Yani bir tane kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Onu adamları silahla işaretliyorsun. Az önceki oyunda tanıtımda vardı ya abi ilk baştaki.
Evet. Hı hı.
Onda yaptığımız gibi adamları işaretliyoruz kırmızı bölgedeki. Ondan sonra teker teker indireceğiz.
Bir işaret tuşu var mı?
Gizliden. İşaret tuşu yok abi. Hani silahla işaretliyorsun. Sadece silahın dürbününü açıyorsun ya da dürbün yoksa normal açıyorsun silahı. Sağ klik yapıp adam işaretliyor otomatik. Bu bölgelerde adam var.
Evet.
Şöyle bir bakayım, adam olmayan böyle daha rahat ineceğimiz.
Evet evet.
Zaten direkt bizim sarı bölgede adam gözükmüyor abi. Direkt oraya inelim.
Tamam, in. Helikopterimize zarar ziyan gelmesin.
Az kenara bırakayım o zaman. Şurada adam yok.
İple falan beni indirebilsen ne güzel olur ya. Var mı ki acaba öyle bir şey?
Ah, vallahi bilmiyorum abi.
Adam var ya, helikopterci doğmuş ya adam. Ben de rahatım bozulacak. Ben bununla görüşeyim, gel sen de buraya.
Ha, geliyorum. Geliyorum dayı.
Selamünaleyküm. Kardeşim buradayım. Ne tarafa bakıyorsun amına kodumun oğlu, buradayım. Evet, konuşalım şununla bir. Derdi neymiş bir çözelim hemen.
Geldim.
Biz kızla anlaştık ya.
You know, we met another soldier. He said his name was Hill.
Dayı bir siktir git de oyunumuza bakalım amına koyayım ya.
Some of Sentinel's men, but he was injured.
Abi adamlar var herhalde.
Well, not badly. We left him at this fishing building
O zaman direkt muhabbeti kapatıyorum.
Tamam.
area thing.
I actually think
I know what you're talking about.
Hadi güle güle dayı. Ya dayıcım.
More bad guys.
Bu nasıl oldu ya?
Everyone take cover!
Ah dayı ben düştüm.
Tamam dayım.
Dibimize adamlar girmiş.
Tamam tamam tamam, halledeceğim. Tamam onlar tamam.
50 saniye var.
Tamam yetişeceğim dayım. Tamam geldim. Tamam devam ediyoruz. Gel şu adamla konuşmayı yapayım. Konuşmaları fazla sıkmadan ilerleteceğim. Tamam kardeşim ya, neyse sakin olun bir amına koyayım. Bizim arkadaş bir hata yaptı çıktı. Niye hemen korktunuz? Bir kalkın. Kalk ayağa.
What the hell was that?
Give me a minute.
Tamam sakin olun. Sakin. Heyecana gerek yok.
My God.
Şimdi görevin birini bitirdik. Bir tane daha görevimiz var. Helikopterimize gidelim.
Hemen.
Sivillere zarar vermeden. Aa, altımızda adam var dayım. Önümüzde bir yerde. Önümüzdeler hemen. Piste in. Bak sağda piste yapmışlar oraya. Ama buraya çıkamayabiliriz, ben sana söyleyeyim. Yüksek gibi sanki biraz değil mi?
Aynen.
Hayır hayır.
Hadi bakalım gazamız mübarek olsun.